Tamam mı? İyi akşamlar arkadaşlar. Hocamızın maç sonu görüşleriyle başlıyoruz. Buyurun hocam.
Ah. Evet. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu kadar tabii zorlu bir süreçlerden geçen bir şehir için benim de ilk maçında olduğunu varsayarsak e, alınan galibiyeti çok ama çok değerli bulunuyorum. Bundan dolayı çok ciddi efor ortaya koyan oyuncularımı başta yürekten kutluyorum. Bizim adımıza çok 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 değerli bir üç puan olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığımızda beş gün önce başladığımız bir süreç, sakatlarımızın olduğu, milli takımdan gelen oyuncularla çalışamadığımız, çok zor bir nevi şartlarda transfer tahtasının açılıp açılmadığı cuma günü belli oldu. Bu gibi birçok soru işaretleriyle hazırlandığımız bir maçtı. Ama maça gelirsek farklı farklı bölümleri olan bir maç olduğunu düşünüyorum. İyi başladığımız bir oyun. Yaklaşık dördüncü beşinci dakikada bulduğumuz golle öne geçtik. Sonrasında Ramazan'la kaçırdığımız bir net pozisyon var. Ki ilk yirmi beş dakikalık bölüm açıkçası beni tatmin eden bölümdü. Ama yirmi beşten sonra bu, o bölümde de kaleye kadar gidiyorduk ama final paslarını doğruya kullanamadığımız için aslında geçişler yiyorduk. yirmi beş ile kırk arası dengeli. Onların da geçişlerden yüzde yüz olmasa da bulduğu pozisyonlar vardı. Bizim de gittiğimiz zaman final yapamadığımız ama beni de çok da aşırı memnun eden bir bölüm değildi. İkinci yarı ana stratejimiz biraz daha önde basmaktı. Genel olarak bunu arzuladık ama başarabildik mi? Hayır, başaramadık. kırk beş ile yetmiş arası bölüm. Kendi adıma çok antrenör şansı yüksek olan bir insan değilim ama kendi adıma e, o bölümde gol yemememiz biraz rakip oyuncuların belki son vuruşlar becerisi, son vuruşları iyi yapamaması, kalecimizin iyi oynaması ama kırk beş ile yetmiş arası bölüm beni çok memnun etmeyen bir bölüm. O bölümlerde oyunun berabere gelmemesi, geri düşmememiz bizim adımıza açıkçası futbol şansımızın bizim yanımızda olduğunu söyleyebilirim. Ama yetmişten doksan arasındaki bölümde dikkat ettiyseniz evet onlar yüklendi, duran toplar vardı ama bizim de ciddi geçişler yakaladığımız, gene Ramazan'la, Thiam'la, Mane'yle değerlendiremediğimiz pozisyonların olduğu bölüm. Belki oralarda yetmişlerde bulabilsek maçı koparacaktık. Her bulamadığımızda rakibin direnci artıyor. Artı ciddi transferler yaptılar, dikkat ettiyseniz ciddi oyuncular oyuna sokabiliyorlardı. Bizim hamle gücümüz onlara göre bu maçlık biraz daha azdı ama ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bugün itibariyle ben de tabii oyuncularımın bazılarını yeni yeni tanıyorum, yeni yeni alışıyorum. Bugün itibariyle oyuna giren bütün oyuncularımın inanılmaz katkı sağladığını düşünüyorum. En gencinden en yaşlısı Kaptan Kolovasios'a kadar. Dolayısıyla Sonuç olarak harika bir üç puan. Bize destek veren, bugün benim ilk maçım, destek veren bütün Kayseri halkına, taraftarlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu üç puan inşallah daha sonraki maçlarda iyi sonuçlar için bir öncelik olsun. Ee, emeği geçen oyuncularımı özellikle yürekten tekrar kutluyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun.